Oynuyordum. Şu an kaldığım yerden size de göstereyim dedim. Ben de bilmiyorum bundan sonrasında ne olacağını. Bu arada oyun Xbox üç yüz altmış versiyonunu oynuyoruz. E, P C versiyonunu da oynayacağız e, edindikten sonra.
Evet.
Hani aradaki grafik farkını görelim diye. Senin bu arada kedi de müdahil oluyor.
Kedim geldi.
<laughs>
<laughs> Ona hemen şey yaptım da.
Bu bölümü daha önce göstermişler yanlış hatırlamıyorsam değil mi?
Evet, bu, bu bölüm işte ana şey trailer bunun üzerindendi. O yüzden zaten şeyde spoiler falan olmayacaktır diye düşünüyorum. Bak, bu
Evet. Şimdi ben tuşları hatırlamıyorum. O yüzden bomba bomba
klasik olarak zaten bir yerde gizlenince seni oradan çıkarmak amacıyla hemen bir el bombası geliyor.
<laughs> geliyor. Geliyor da geri atmayı hatırlayamadım biraz. Bak gene bomba geldi. Hem de ağzının içine patladı.
Ve yani ve havada patlıyor.
Akıllı mı? Akıllı, evet. Adamlar, adamların beyni var.
Akıllıca ama klasik klasik taktik, taktiktir o ya. Bir yerde gizlenince otomatik olarak şeyi yolla sana.
<laughs> Yani ben de herhalde bir savaşçı olsam ben de öyle yapardım.
Bombayı yolla. Ha, şeyler var. Sınırsız yük, yükleyebiliyor herhalde bunlar değil mi kutular?
Tabii tabii.
Evet.
Şimdi bu gemi bölümü, gemiden kaçmaya çalışıyoruz.
Evet.
Çok ortam karışık. Şu an ne olduğunu ben de tam hatırlayamıyorum.
Bu gemi hatırladım. Trailer'dan hatırladığım kadarıyla böyle ikiye yarılıyordu falan.
Evet evet o gemi aynen.
O gemi aynen.
Aynen aynen o gemi.
Zaten işte uçak düşüşü de o sahneyi herkes arkadaşlar trailer'ı izleyenler bilecektir. Fakat açıkçası şeyden bu sahneleri şeyden gördük biz.
Evet, yeni nesil.
Yani hem yeni nesilden gördük hem de oyunun yapımcıları oynuyordu.
<laughs>
Yani gerçekten öyle hayır, oynayamazsın değil de yani onlar göstermek için çok artist böyle bildikleri şekilde.
Ne demek istiyorsun? Sen oynayamaz mısın demek istiyorsun? <laughs>
Belki adam yirmi kere aynı yeri oynadı, şöyle oynayayım diye yaptı.
E, muhakkak.
Yapay zekayı falan ona göre test etti. Şimdi mesela biz kendimiz test ederek görüyoruz.
Ya yapay zeka bazen böyle çok aynı hareketleri yapıyor. E, o sinir bozucu olabiliyor. Ama genel olarak zorlamıyor diyemem yani. Hani bazı anlarda zorluyor. Bu arada grafikleri Battlefield üçten daha iyi buldum ben. Ee, hani çok büyük bir değişiklik olmaz diye düşünüyordum ama bazı yerler gerçekten böyle hakikaten yeni nesilmiş gibi duruyor yani. Özen göstermişler ki göstermeleri gerekir. Sonuçta yani asıl satacağı platform gene bu nesil olacaktır diye tahmin ediyorum ben.
Evet, evet,
Her ne kadar hiç tanıtım yapmasalar da burayı patlatayım da biraz patlama görelim diyecektim.
evet.
Patla ha. Çok çirkin bir patlamaydı ama.
Klasik daha önceki bir videomda da, yani yakın bir videoda da söylemiştim.
<laughs>
Kırmızı şeylerin patlama.
Kırmızı gördün mü patlatacaksın.
Evet, kırmızı varillerin patlama <laughs> şey ikilemi. Kaplamalar biraz geç geliyor dikkat için bilmiyorum.
Bazı yerlerde genelde gelmiyor ya.
Evet.
Bazı yerlerde oluyor bu.
Ya bu arada şey çok ilginç. Şimdi daha iyi diyorsun ya grafikler. Ya konsolları hala yeni yeni çözüyorlarmış hissi var.
<laughs> Ya her gün bir şey öğreniyor büyük ihtimalle insan.
Evet.
Adamlar bu arada.
Ve yani beş altı senelik eski diyoruz konsollara. İşte eski nesil diyeceğiz.
Kaç sekiz sene oldu neredeyse.
Yani evet.
Xbox iki bin beş sonunda çıktı. Oy.
Ona rağmen yani hala daha iyi oyunlar çıkarabiliyorlar. Zaten G T A'da da görmüştük şeyler, grafikler falan çok iyileşmişti. Bunda da aynı şekilde konsolları baya baya kullanıyorlar.
E tabii canım, mesela iki sene daha dursa bu konsollar daha iyi şeyler de görebiliriz herhalde.
Evet. Zaten oyunlar çıkmaya devam edecek. Yeni nesil konsol geliyor diyoruz ama şey yap ve yani yeni neslin çıkması yeni nesile alamayacak yani para işte Türkiye'de geç gelecek zaten de ala- alamayacak olanlar için birçok yer.
Tabii tabii. Sony iki bin on beşe kadar PlayStation üçten desteğini kesmeyeceğini söyledi mesela resmi olarak. Birçok yere geç gelecek.
Japonya zaten daha geç çıkacakmış mesela PlayStation dört Türkiye'ye göre.
Evet, ben de ona şaşırdım.
<laughs> Yani Sony şeyindir, PlayStation dördündür.
<laughs>
Ee, Japon Japon'dur.
Japonya. <laughs>
Ona rağmen yani.
Battlefield üçle aslında aynı mantıkla ilerliyor. Bu hani Call of Duty'de Modern Warfare ile başlayan sinematik muhabbetler var işte. Sinematik anlatım, sinematik anlatım. Ee, Battlefield dört üçte DICE o muhabbete geçmiş artık. Sinematik bir anlatım üzerine gidiyordu. dört de öyle.
Şey yalnız bindiğin gemi Çin
Çin'deyim şu an.
bandıralıydı.
Çin'deyim şu an.
<laughs> Çin bayrağı vardı. Onların gemilerini mi çalıyorsun yoksa ortak bir operasyon mu?
Yok, hayır.
Çünkü sen Çin'i kesin yönetmiyorsundur.
Ee...
Battlefield'ı ben zannetmiyorum ki Çinlilerle savaştıracağını.
<laughs> bir operasyon yaptık Çin'e.
Çekik çekik.
Yani Çin'de bir iç devrim gibi muhabbet var işte. Hani halkla hükümet karşı karşıya falan gelmiş. Biz de Amerika olarak müdahil oluyoruz.
Klasik olarak.
Yani tabii olmazsa şey olmaz yani.
<laughs>
Kesinlikle dahil olmamız lazım yani.
Orta Doğu falan yok herhalde.
<laughs> Var.
Bu sefer Çin'e mi bulaşmışlar?
Şey Orta Doğu Azerbaycan'ların ilk bölüm.
Ha, Azerbaycan vardı doğru. Herkes de merak ediyor hatta onu.
Tabii ilk bölüm Azerbaycan bölümüydü. O klasik demoda gösterdikleri bölüm işte.
Evet evet evet.
Daha sonra bir Çin'e gittik. Ee, ben üçüncü bölümdeyim yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, Orta Doğu ve Arapları kullanmamaları <laughs> garip olmuş ama her yer böyle sürekli dünyayı geziyorlar zaten Amerika klasik olarak.
Kore klasiktir genelde.
Kore evet.
Rusya.
Kuzey Kore bir de. Güney Kore.
Kuzey Kore tabii canım. Kuzey Kore.
<laughs> Kuzey Kore çünkü bilinmeyen şey olduğu için her şey her türlü hikaye çıkabiliyor altından.
Kuzey Kore e, şeydir. Çin de genelde dahil olur.
İşte
Rusya dahil olur. Orta Doğu zaten klasik.
Orta Doğu'dan, Araplardan her türlü alırlar.
<laughs>
Hatta arada Türkçe bile geçer oyunda yani. Arap diye Türkçe konuşmalar geçer. Vay, uçaklar uçaklar güzel sahneler. Ama bir anda yok oldular.
Zaten sinematik kısımları Battlefield üçten daha çok beğendim bence. Yani o DICE hani acemiliğine gelmiş biraz Battlefield üçün hikaye modu büyük ihtimalle.
Evet. Evet.
Sen bu arada üzerime üzerime sürüyorsun elindeki şeyle ama o, sen ölmeye mahkumsun yani.
Ya
Ee, Battlefield dörtte daha iyi kotarmışlar işi.
Battlefield'ın şey gerçi yani Call of Duty'de de öyle de oyun sırasında sadece böyle silahla ilerlemeyip böyle e, işte havadan sudan işte jet olsun böyle denizden olsun böyle şeyleri sana kullanmaya vermesi cidden savaşın içine sokuyor seni bence. Ki o yüzden seviliyor.
Ben var ya bir şey söyleyeyim mi? Ben sevmiyorum biliyor musun şunu?
Sevmiyor musun?
Vallahi sevmiyorum ya. Ben mesela e, ben ilerlerim arkadaş.
Ama sürekli silahla da ilerlenmiyor ki ya.
Bana versinler silah, ben sıka sıka giderim.
Sıkı sıkı gidiyor.
<laughs> Ya ben şey sevmiyorum mesela. Bak hızlı şeyler kullanmayı seviyorum. Araba, işte jet ski bilmem ne. Hızlı tamam. Ama mesela tank kullanmaktan nefret ediyorum ya. Sen seviyor musun tank kullanmayı oyunda?
<laughs> Ya vallahi ya ben seviyorum. Şey mesela hangisinde?
Abi ne oluyor ya? Dünyanın en ağır aracı ya. Ne bileyim, çok yavaş.
Ben bir tek şey sevmiyorum. Sabit mesela şimdi o tankı patlat diyor ya. Eline şey veriyor, git oradan al. Yani böyle sabit yapman gereken şeyleri sevmiyorum ben. O tankı senden başka kimse patlatmaz.
<laughs>
Patlatma, orada adam öldü. Sürekli adam akar.
E, o, o, o klasiktir canım o artık.
Adam akar, sen patlatacaksın. Arkadaş koca manga orada, niye ben patlatıyorum ya?
<laughs> Öyle biz geç, daha iki bölüm önce aynı oldu işte.
Evet.
Bu sefer tank da yok. Bireysel elimde C dört var. Tank patlatacağım yürüyerek. Diğer iki kişinin iki kişi var. Onlar ne yapıyor? Aslanım kaplanım diyor.
Eşitini söyle.
Hadi aslanım patlatırsın sen diyor.
Zaten öyle ilerleniyor galiba. Şu anda da üç kişi vardı yanında. Irish, Kovic, Peck.
Ha aynen.
Onlar kankalar galiba.
Kankalar. Onlara belli taktikler verebiliyorsun yani. Belli taktikler de çok basit yani. Şuraya saldır. Hani böyle böyle yapıyorsun, saldırıyor.
İşte Battlefield'ın Call of Duty'den en eksik tarafı da bence bu. Yani karakter yaratmada şey vermiyorlar. Yani nasıl diyeyim? Bir Ghost şey falan Call of Duty'de hatırlanıyor. Karakterler biliniyor.
E tabi tabi.
İnsanlar kendini daha içine şey yapabiliyor ama yani Battlefield biraz daha şey eksik o konuda.
E tabi ama onun sebebi de şu.
Karakteri benim, benimsetmek konusunda.
Sebebi de şu bence. Daha yeni giriştiler çünkü bu olaya yani. Call of Duty hikaye modlu kaç tane oyun yaptı?
Evet, daha önceden yoktu.
Şey Battlefield kaç tane yaptı?
Bir de değiştiriyor galiba Battlefield. Daha çok eski oyunları pek hatırlayamadım da.
Tabi akılda kalıcı değil. Ya bir de şu artık şu tribi bıraksınlar.
Akılda kalıcı olmuyor yani.
Buradan sesleniyorum E A ve Activision'a. Konuşmayan baş karakter tribini bıraksınlar. Çok itici duruyor çünkü. Üç kişiyiz. Ekipçe bir karar verilecek. Bizim karakter konuşmuyor. İkisi tartışıyor.
<laughs>
Bilmem. Bir de biz takım lideriyiz ha.
Bak seni asıl senin konuşman lazım.
E, asıl benim konuşmam lazım. Konuşuyorlar. Kafalarına göre iş yapıyorlar. Biz böyle kenardan mazlum mazlum bakıyoruz.
Arkadaş buraya bildiğin dalga girmiş içine.
Bu arada ben buraya girmem mi gerekiyordu bilmiyorum. Girdim. Ha tamam.
Motherfuckers close the gate.
Açık <laughs> gördüğüm yere girdim.
Kapıyı kapatmışlar.
<laughs>
Kapıyı kapattılar, sen son anda daldın içeri. Şey, bu arada dikkat ediyorum, silahlar açılıyor. Multiplayer gibi galiba. Silahlar açıldıkça yükleyebiliyorsun karakterine. Mi?
Evet evet. Aha.
Evet.
Yani silah açıyor zaten. Mesela multiplayer gibi şey şeyler de multiplayer gibi.
Yani açılma mantığı var.
Bak headshot bonus, enemy down.
Evet evet. Bu evet evet. Co-op zaten var oyunda.
Valla bakmadım, herhalde vardır.
O yani olması lazım klasik olarak. Ya ben işte daha önceden de söylediğim gibi bu oyun yani multiplayer, ben zaten multiplayer hastasıyım. Multiplayer'ini falan çok şey yapacağım ya. Bu arada şey açtım. yirmi beş G achievement açtım.
Çok sıcak bir çatışma ortamı. Multiplayer artık e, Tamer'den bekliyoruz multiplayer'ı.
Güzel güzel. Sa ben ya multiplayer konusunda zaten B F üçte de hala oynuyorum yani.
Bir video, ufak bir video serisi olabilir multiplayer için.
Olabilir. Hele klan falan kurabiliriz yani arkadaşlar. Aynı şekilde.
Beni de alır mısınız abi?
<laughs> Bakacağız yeteneğine.
<laughs> Vay be, vay be.
<laughs> Ama bilgisayar üzerinde yaparız.
<laughs>
Çünkü ben bilgisayarda da çok merak ediyorum bunun grafiklerini ya.
Zaten bilgisayar üzerine tekrar söyleyeyim, video çekilecek. Yani kesin video çekeceğiz.
Kesin çekilecek, evet evet.
Ee, üzerine konuşuruz. Hani çekerken mi konuşuruz, çekip mi konuşuruz bilmiyorum ama çekeceğiz. Bu arada yüz modellemelerini falan göstereyim.
Ko
Şöyle yumuşak bir şey doku yapmışlar.
İyi de. Çok güzel de adamın duvarlara falan bakması biraz boş. <laughs> Böyle böyle av-, aval aval bakıyor.
<laughs> Hani bir şey var mı acaba hani?
Aynı yerlere bakıyor. Şimdi sen orada durursan hala devam edecek. Şimdi biri atlayacak üzerine diye tahmin ediyorum. Böyle merdiven sonunda genelde bir atlar ya, orada bir dövüşme sahnesi olur.
<laughs> Ya da direkt kafana vururlar, bayıltırlar falan.
Ha.
Hayda.
Vay arkadaş.
Hayda. Hep action, hep action.
Şimdi buralarda mesela şey olsa güzel olurdu. Sen mesela eğilsen bu seni görmese. Ama hiç zannetmiyorum öyle bir şey olacağını. Bu zaten. Vay. Headshot'ı çektim.
Şey var, gizli gizli gitme var. Artık şey koymuşlar. Adamın seni fark etme süresi.
Sta ha, stealth var.
Yani beyaz bir şey çıkıyor böyle. Yani aynı gizlilik oyunlarındaki gibi artıyor.
Artıyor. Evet evet.
Kırmızı oğlum seni fark ediyor.
İyi, o güzel olmuş. Öyle bir şey ben daha önce hatırlamıyorum.
Ama çok da bir avantajını görmedim açık konuşayım yani. E, genelde fark ediliyorsun.
Yani kimse öldürmeden bölümü bitiremiyorsun yani.
Ya elimde çünkü şey, elimde çünkü şey yok ya tabii canım. <laughs> Yok daha neler.
<laughs> Olur olur.
<laughs> Ay elimde şey, elimde şey de yok ki.
<laughs> Bir yerden bir yere.
Bıçak var sessizce gitmek. Ya başka bir şey yok.
Arkadaş sessiz sessiz ne oldu? Kimse öldürmedi. Battlefield dört bitti.
Battlefield'ı bitirdim. <laughs>
<laughs> Battlefield'ın amacı bir kişi genelde böyle iki yüz üç yüz kişi öldürmeden oyun bitmez. Tek kişi kahraman.
Ya bu helikopter ne yapıyor? Adam da yok içinde.
Bence devam et yolu istersen. O geziyor öyle. Sen devam et.
Ay neden öyle batmıyor, şey yapmıyor, bırakmıyor peşimizi ya?
Ha, patlamayacak o belli oldu. Belki de oradan bir şey alacaksın.
<laughs> Gadget ha.
Ha işte bunu çek diyor.
Aman be.
Stinger. Stinger da oyun şeyin Battlefield'ın vazgeçilmez şeyi. Uçak düşürme.
İki tane bazuka taşıyabiliyorum aynı anda. Ne diyorsun bu benim için? Bu kaslarıma ne diyorsun yani?
<laughs> O zaten sınırsız.
<laughs>
Hep sürekli arkadan çıkıyor böyle. <laughs>
İyi sıkmıyor mu o zaman?
Ben boşuna gitmesin. Gençler bekliyor ama sıkacaksın sen. Yok, yukarı Stinger şeye çeker. Şöyle biraz boşa doğru çek.
Yani Stinger öyle mi çalışıyor?
Evet. Şöyle yukarı çekip aşağı al. Battlefield'de öyle olması lazım. Yukarı çekip aşağıya iniyor.
Vurdu işte.
Az önceki neden yukarı vurdu?
Ne bileyim az önce
Ha ya da Stinger değildi. Başka bir şey vardı. Böyle daha büyük bir alet vardı. Şimdi ismini unuttum. Stinger doğru düz gidiyor. İki tane çünkü böyle hava aracı vurmak için şey var. Bir tanesi kilitleniyor aynı şekilde.
senin de U A, U A V diye bir şey o olabilir mi acaba?
Yuk ha, ha, o oydu oydu doğru. Yukarı çıkıp öyle iniyor aşağıya.
Aman.
Zaten yerde daha etkili. Dürbünler falan aynı herhalde. Öyle öyle.
Tabii tabii aynı aşağı. Ya benim gördüğüm kadarıyla aynı aşağı yukarı.
İşte susturucu falan klasik. Zaten şeyini yapmıştık. Ee, multiplayer için betasını da yapmıştık.
Beta'da yapmıştık evet.
Ben de bak bakma.
Beta'da grafikler çok çamurdu. Hele, Xbox üç yüz altmış versiyonu için. Yani ama P C versiyonu şey P C versiyonu diyorum. Xbox single açınca o, öyle alakası olmadığını gördüm yani.
Evet.
Şeyler falan aynı. Silah hareket etmesi, şey yapması, o şeyleri değiştirmemişler.
Genel olarak aynı ya. Tabii üç üç yani öyle oynanış mantığında bir şey değişmemiş çok büyük.
Evet.
Ama ben çok fazla girdim buraya.
Evet evet.
Büyük ihtimalle öleceğim.
Ya ben single konusunda hakikaten şimdi de ben böyle puanlama falan çok garip geldi bana ya.
Bana da en başta garip geldi ama alıştım. Ama onu benim yanıma böyle atarsanız.
İşte sürekli saklanırsan bir yerde atacak onun şeyi yok. Ama
Ha, aman aman. Bu arada normal seviyede oynuyoruz yani, onu da söyleyelim.
ka-
Hard'da ve izle değiliz.
kanlanma güzel ama bu oyunlara cidden can veriyor ya. Hakikaten böyle vuru siyah olup biraz da böyle kanlanması ekrana gelmesi.
Siyah olması mı?
Ki hakikaten vurulmuş hissediyorsun da klasik olarak adam ölmüyor. <laughs> Yani kendi kendine iyileşiyor.
Hemen kendi kendine heal basıyor. <laughs> Onun da Call of Duty getirdi, hatırlarsınız belki yani arkadaşlar söyleyeyim.
<laughs> Evet evet.
O, bu yeniden Regeneration muhabbetini popülerleştiren Call of Duty iki idi.
Yoksa evet. Yoksa yoksa Far Cry'deki gibi Junkie gibi sürekli iğne iğne iğne.
bir miydi? iki olması lazım galiba. <laughs> O da güzel ya.
<laughs> O da bir yerde o da güzel.
O da güzel.
Ama sonuçta onu bence o daha bir stratejik bir şey katıyor. Yani iğnem var mı, kullanayım mı, kullanmayayım mı vesaire de gerçi bol bol dağıtıyorlar.
Ya tabii canım, muhakkak.
Strateji diyorum ben. F P S'lerden bahsediyoruz.
<laughs>
<laughs>
Koşun bakalım, hadi bakalım koş. Bir de şey sıkıntısı var. Ee, zamanlama muhabbeti var şimdi. Hani mesela bir yere gitmen gerekir ya.
Evet.
Takım arkadaşlarına gitmen gerekir normalde ama onların önünden koşarsın. Yani öyle oldum sapıtıyor oyun bazen. Ben mesela bir yerde yaldır yaldır gittim. Bekledim böyle gelsinler de sahne başlasın diye.
Ha, onlar çünkü şey belli baza göre hareket ediyorlar.
Ya tabii canım.
Mesela arkadaş şu sahneleri de çok severim ya.
Benim kadar über hızlı hareket edemiyorlar.
Sen şimdi ateş et müdahale edemiyorsun buraya.
<laughs> Aynen, şu an sıkamıyorum.
İlla izle, iz, evet izlettirecek sana.
Niye bilmiyorum, izleyeceğim. Belki oradan adam bıçağı sokacaktı kadına. Ben kurtaramayacaktım kadını.
Yani. Kadın karakter var.
Ya o var ama bir artısı ve eksisi var mı bilmiyorum.
Sen kullan daha göremedim tabii. Kullanabiliyor musun acaba?
Yok. Ama önemli bir şahsiyet kendisi. Senaryoda daha önce karşılaştığımız bir karakter.
Evet evet zaten videolarında da vardı. Hatırlıyorum ben bunu. Biraz çekik olması lazım.
Tabii. Tabii Çinli e, önemli bir adamla beraber işte eşini ve bunu bir yerde mekandan çıkarıyoruz. Görevimiz de oydu yani. Bayağı Şangay'a gidiyoruz işte, basıyoruz mekanı.
Şöyle bir hızlıca bir çevirsene şeyi.
Kırılmaya mı bakıyorsun?
Evet hafif kırılma var.
Ama o bizden kaynaklanıyor bir kayıt muhabbeti için.
Bir, he, kayıttan da kayıttan. Evet doğru.
Çünkü fark ediyor şu an. Ben normalde H D M I'den direkt oynayınca böyle o, o değil, daha iyi görüntü veriyor.
Evet. Ya Battlefield'ın olayı zaten böyle squad ya. Takım çalışması diyor sürekli.
Oo, atmosfer fena. Hayda.
Ne oldu yedin. Silah falan başka var mı?
Yanımda şu an iki tane var. Tabii bunların dışında silah var ama onu alırım şuradan birazdan.
Ha, evet evet. Değiştirebiliyorsan değiştir onlara da bir bakalım.
Silah görelim de.
Gerçi silahlar genelde ben çeşit yok.
Çok da çeşit yoktu be zaten.
Bir de eskilerle genelde aynı.
Aynı aynı. Benim gördüğüm kadarıyla aynı.
Eski, evet aynı.
Get to the bridge. Köprüye git bakalım. Arkadaş bu kadar uçağın mundar etmişler ya.
Silahlarımız bunlar. Varsa istediğim bir şey.
Heh, Fam FAMAS güzeldir bak.
Şu an açık olan bu.
A E K falan Type. Evet evet aynı. Şeyler P K P, M G dört, Scar falan hepsi aynı ya eski oyunlarla.
M dört alayım. Bir tane de FAMAS alayım. Benim favorim Scar genelde. Çok şey olmasından dolayı.
FAMAS şeydir. Fransız. Ben de onu severim. Tek tek atar genelde de. Gerçi şey de üç üç tık tık atıyor.
FAMAS üçlü atan değil mi ya? Tık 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 tık.
Tek teke ayarlıyorum ben onu.
Ben onu çok sevmiyorum ya.
Üçlü, üç, three burst. İyi olmuyor fazla.
Teke şu an ayarladım. Zaten ayarlayabiliyorsun teke.
Evet.
İstersen bu.
Şu zaten klasik Amerikan silahı. M, M dört müydü?
M dört.
Evet. Zaten onlar M dört de ben sürekli M dört diyorum. M on altı dört, M dört A bir, M dört A beş.
<laughs> Herhalde benim bir şey yapmamı bekliyorlar.
Bilmem ne bayağı değişiyor.
Evet. Geldim.
Evet oraya gel diyor.
Bak ben olmasam işte hiç.
Ne yapacaksın şimdi onu?
Yardım edeceğim.
Arkadaş bir şunu kaldıramadım mı? Kaç yaşında adam?
<laughs>
<laughs> Kovic. Şey de var yalnız. O Battlefield'de hep dikkat ediyorum.
Oy.
Çok ırklılık da var Amerika'ya. Çok uluslu olduğu için.
Ha evet. Rus karakter de,
Kullanıyor. Rus karakter de var. Şey de var. Bak Irish'ti galiba. Yanlış okumadım.
C I A karakter de.
Hepsini koyuyorlar. O da zaten şey etkisi alıyor. Bak Irish. İz-, İrlandalı.
Aynen. İrlandalı.
<laughs> Onları zaten bilerek yapıyorlar. İnsanlar daha iyi bağ kursun diye. Her yerden koyuyorlar. Bir tek Türk yok arkadaş.
<laughs> Ne demek?
Vay.
Ne demek?
Çat diye vurdun yalnız ha. Tek atış.
Geldi önümde durdu.
<laughs> Hareket edince zaten gidiş yönüne sıkmaya çalışıyorsun.
<laughs>
Uğraştırıyorsun bayağı ya.
Hayda. Helikopterle mi uğraşacağız ya?
Şey Stinger'ı. Heh.
Ya duracaksa saklayayım istiyorum da. Ya duran için kullanmak istemiyorum ya.
Yok ya. Sen de ne pintisin sık arkadaş. Her yer şey zaten.
Abi. <laughs> O, olsun oğlum.
O kutulardan her yerde var.
Yani bu sonuçta Amerikan hükümetinin cephanesinden yiyorsun ya.
<laughs>
<laughs> Burada ordu, birlik, beraberlik.
Oğlum ciddi şey gibisin ha. Türk pilotlar öyle atlamaz ya uçaktan uçakla birlikte düşerler.
<laughs>
Allah korusun. Arkadaş atla gitsin ya. Ben olsam acımam basarım şeye direkt. Sağ sola sıka sıka ilerlerim abi. Oğlum benim canım daha kıymetli orada. <laughs> Hemen gerçekçileştirdim yine. Havada duman kaldı gördün mü?
Oo, aklıma Lost geldi.
Ya- <laughs> Yanıyor.
<laughs>
Gelip alacak seni.
Bu ne? Bu düşman galiba.
İn, iniş, indiriyor.
Ha.
İndirmeden vursan acaba inemeyecekler miydi? Çok merak ediyorum. Ya da şu an ölmeli.
Artık orada ölmüşlerdir yani.
Ama ölmeyecekler bak bence. Bak bakayım.
Büyük ihtimalle ölmediler. Çünkü şey çıkmadı.
Evet. Ha onlar o şu an gösterenler ne?
Ölmüşler mi?
Dikkat, ben az önce de söyleyecektim unuttum onu.
R bir mi diyorsun?
Az önce baktım nokta nokta yuvarlak yuvarlak gösterdi ya.
Ha, R bir ile şey yapınca, basılı tutunca R bire Ultra Vision, R B tuşuna işte böyle Ultra Vision, termal görüş gibi bir şey kazanıyorsun. Düşmanların yerini saptayabiliyorsun. Ve böyle önemli şeyleri gösteriyor. İşte varilleri, cartları, curtları, mermileri, şeyleri falan gösteriyor.
Hmm, kullanılacak şeyleri gösteriyor mesela.
Aynen.
Orada Lost duruyor hala.
Duman. <laughs>
Büyük ihtimalle biri öldü. Şu an biz de farkında değiliz. Aa, Kovic öldü galiba.
Bak çaktılar yine.
Ben de bazuka çıkarıyorum.
<laughs> Bu, yardım et bari.
<laughs>
Can, can. <laughs>
Acı çekmesin diye sık.
Acı çekmesin diye sık, sıksana bakayım bir.
<laughs> Sıkamıyorum ki.
Sıktırmaz tabii. <laughs> O sahneyi gösterecek.
Sıktırmaz.
Bu arada misafirimiz var.
Misafirimiz var. Şşt, şşt.
Onu sen altın...
<laughs>
Heh.
Heh, indi. <laughs>
<laughs> Siz göremediniz muhtemelen de. Kadraj dışında kalıyor.
Çok duygusal bir sahneydi bu arada.
A Kaç...
Şey ettik biraz. İçine ettik galiba.
<laughs> Abi ben söylüyorum ya, mundar ettim ya.
<laughs> O zaman şöyle güzel poz vereyim ya.
Zaman falan, zaman konusunda bir şey var mı biliyor musun? İşte dedin ya mesela, şimdi bak şu uçak da bana pek teknolojik gözüktü de uçanlar F on altı falan.
Ee, galiba günümüzden birkaç yıl ileride ya.
Yani.
Ama inan hatırlayamadım ya.
Ama yakın yakın yakındır yakındır yakındır.
Yakın yakın tarih.
Öyle gelecek gibi bir şey yok yani.
Yok yok, öyle fantastik bir şey yok ya.
Ha, Call of, Call of Duty gibi bir esinlenme yok ileri ileri.
Öyle olmasın zaten ya. Yakışmıyor sanki.
Daha şey içinde daha çok adapte olabiliyorsun yakın zamana. İleri olunca gerçekten güzel olmuyor.
Tekrar takım liderliğine geçtim. Hiç konuşmayan ben olarak hiçbir etkim de yok.
Öldü öldü sana verdi ha.
Ha, ya ben şimdi takım lideriydim. Sonra o adam geldi, takım lideri oldu.
Oğlum sevindim, maaşın arttı falan.
<laughs> Tabii zam.
<laughs>
<laughs> Zaten bir etkim yok ki. Yani bir tek mevki yani. Gene konuşmuyorum falan böyle. İşte şuraya saldırın falan diyorum.
Artık oyun bitene kadar generalliğe kadar çıkarsın.
<laughs> Ya bu arada açtık da nasıl kapatıyordu flash?
<laughs>
Gösterdim de hiç bakamadım ya. Takip edemedim oyunu.
Flash iyidir ya. Gerçi start var diyorsun, acaba flash'ın etkisi var mı?
Heh, yukarı basınca kapanıyor.
Evet, az söyle. Yönden
Nereye gidiyorsunuz? Ha, merdivenden çıktım diyeceğim tabii.
Bekle buyurun diyor. Sen <laughs> öyle boşuna yapmadılar seni.
Lanet olsun dostum.
Dikkat ettiysen boşuna yapmadılar seni şey.
Ulan Burst'te, Burst modundaymış. Ben auto'da zannediyorum. Niye, niye sıkmıyor diyorum.
<laughs> Aman.
<laughs>
Oradan sana nasıl saydırıyor?
Ha, geçiyor demek ki içeriden mermi.
İyi de orası bildiğin sağlam demir şey yani, gemi.
Demek ki Çin teknolojisi apayrı bir boyuta ulaşmış.
İçeriden e, sen görebiliyorsun onları, adamlar içeriden de mermi yolluyorlar.
Ha yani değil mi işte?
<laughs> Teknoloji sadece sana gelişmemiş.
<laughs> Aynen. Ee, ha.
Ha, iyi de bunu da görmüş olduk. Bak şimdi mesela adamlar beklemiyordu. Dal içeri.
Yok, büyük ihtimalle birazdan gelecekler.
İşte girecekler, dal bakalım. Açılacak mı kapı onlar gelmeden? Açılıyor.
Onlar geleydi daha iyi geldiler.
Geldiler. Yine aynı sahne, aynı şekilde orada duracak. Ha, durmadı aynı yerde. Bak güzel bu. Gördün mü? Az önce sıktın diye adam şurada yatmıştı. Şimdi arkaya gitti.
Demek ki random durabiliyor bazen.
Evet.
Demek ki ben e, otomatik silahlar dışındaki hiçbir silahla oyunu <laughs> oynayamıyormuşum.
Bence olay şu. <laughs> Olay yani takım liderini öldürmek üzerine Çinler çalışıyor.
<laughs>
Az önce takım lideri gitti, sıra sende ve yani adamlar da uyanık bak, önden giren yok.
Sıra bende. <laughs> Hayır kardeşim, ben şimdi burada sen beni niye rezil ediyorsun? Senin yüzünden oldu biliyorsun değil mi? Ben ne güzel Scar'la oynuyordum burada.
<laughs>
İlla yok bilmem ne silahını görelim, yok şunu görelim.
Döne döne. Ha, bu arada renklendirebiliyorsun galiba değil mi?
Al auto. Şey silahlara mı?
Evet.
Evet. Battlefield üçte de vardı herhalde. Şeyde de vardır. Bu sefer direkt abi.
Aa, ben şeyde hatırlamıyorum hiç. Varsa güzel, mavi falan yapabiliyorsun.
B F üçte yok mu ya?
Ben single'da o kadar gerçi o kadar bir kere oynayıp bırakıyorum da single'da ma- şey olması güzel.
Al. Abi baksana ölüyorum ya.
Ben
Bayağı bildiğin ölüyorum yani. Bayağı adamlar vuruyor.
adam
Oğlum ne duruyorsunuz? Girsenize içeri.
işte takım liderisin. Ölsen de birisi takım lideri.
Herkül müyüm lan ben?
Öl de biri takım lideri.
<laughs> Baksana.
Bak bak.
Vuruluyorum ya. Bildiğin vuruluyorum.
Öl de biri takım lideri olalım diye bekliyor. Abi bu da ölse de ben kesin şimdi yüksel <laughs> yükselirim diye.
Oğlum bayağı bildiğin. Nereden vuruluyorum ben ya? Alet falan mı var? Biz mi göremiyoruz?
Adam orada. <laughs> İki kişi var zaten oğlum. Olay şunları da öldüremedim. Yok yok. Hakikaten problem var ama cidden camın az önce senin şeyin arkasından bile vuruyordu yani. Ki siz de gördünüz arkadaşlar.
Abi ben... Lütfen arkadaşlar yemeyin beni. <laughs> Artık bitirsek mi programı?
<laughs>
<laughs> Ay bir dakika, ben bunları öldüreceğim ya.
Şunları
Bunları öldürmeden bitmez bu iş.
öldürürsün zaten iki kişi.
Ben mantığı anlamadım. Neden böyle bir şey oldu?
İşte bir tanesi saklanıyor oraya. Şimdi
Bir saniye.
öteki biraz sağda kalıyor.
Ha tamam, öteki orada.
Bak sana vermiyor, ölmüyor. God, God mode yazmış.
Abi.
Baksana bunlar da vuruluyor, hiç hareket etmiyorlar. Kafadan yedi az önce yanındaki. Aşağıda aşağıda orada. Biraz aşağıda.
Ay.
Heh, öldü. Ne ölümsüz adammış. O değil.
Oğlum sen ne kimsin lan?
O değil. Bak az önce döndüğünde senin takım arkadaşların da bak buradan yiyordu. Baksana bir oraya duvara. Mesela merak ettim. Hiçbir şey yok. Geçen geçen yok. Ama gidiyordu.
Bug gibi bir şey var herhalde. Sıkıntı var.
Ya oyun sıkıntı zaten sana sıkmaya odaklanmışlar. Sana sıkarken az önce adamlara da geliyordu. Hiçbir hareket etmiyorlardı da. Ya yapay zeka arkadaş nereye kadar yapacaklar? Bu ne? Bu da saklanmış, bu da sizi bekliyor.
Bu bizim en büyük şeyimiz. Ee, işte artık ne oluyorsa yetkili olarak bilmiyorum rütbeyi de.
Ha, en, en büyük, en korkağı en son geliyor.
En büyük bu yani, anladın mı? Ne dese o.
O da ölürse onun yerine geçer misin acaba? <laughs> Direkt <laughs> yükselme peşindeyim.
<laughs>
Kariyer peşindeyim arkadaş. Güzel ama ya şey. Ya ben dediğim gibi single player o kadar şey yapmam da olayın içine girdim yani.
Evet.
Devam edesim var.
Yo güzel aynen. Battlefield dört hoş. Belki çekeriz.
Çünkü oyunun single player'ın şeyi odur. Yani seni oynatmak istiyor mu? Sürekli aynı şeyler gelince değiştire değiştire ilerleyince cidden merak ediyorsun. Devam ediyorsun ki o işi de sen aldın herhalde, bilmiyorum da.
Aldım aldım. Yani aldım.
Oynadın.
Hoş. Ya Battlefield üçten sonra çok daha iyi geldi açıkçası. Ki Battlefield üçün hikaye modu bence zayıftı biraz. Yani hani grafikler falan güzeldi de bu akış senin dediğin muhabbet olarak zayıftı yani.
Evet işte.
E, ama dörtte o sorunu aşmışlar gibi geldi. En azından bu üç saatlik kısım herhalde üç saat falan oynadım aşağı yukarı. Zaten bir üç saat oynasam bitecek büyük ihtimalle oyun. Çünkü bunlar beş altı saat ömrü en fazla.
Evet.
E, bu bölüme geçmeden o zaman bitirelim biz programı. Zaten bayağı oynadık biz yani.
Bitirelim. Bayağı oynadık.
E, o zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.